Çok erken bir vakitte Yıldız Sarayı'na geldik. Rahat bir şekilde içeri gireriz dedik. Ama insanlarımızda bir Sultan II. Abdülhamit Han sevgisi, ilgisi, merakı var. Yıldız Sarayı'nı hakikaten çok merak ediyorlar. Yıllardır kapalıydı. Yıldız açıldı. Bakın bugün pazar, yaz günü ve böyle bir yerde öyle bir kuyruk söz konusu. Hakikaten kolay gelsin, hoş geldiniz.
Kudüs turundan nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim, hoş geldiniz. Teşekkür ederim, çok sağ olun. Çok teşekkürler. İyi, sağ olun. YouTube videosu yayına girdi, izleyebilirsiniz şu an. Yıldız Sarayı.
Henüz göremedik.
Evet, bakın görüyorsunuz kuyruğu. Bu kuyruk acaba nereye kadar gidiyor? Şimdi döneceğiz. Şimdi döneceğiz. Bir bakıyormuşuz. <laughs> Maslak'a kadar gidiyormuş kuyruk.